Ay utanır, söner kalır berfini. Sen çıkınca sokaklara güneş üstümüze düşer. Bulutlar sarkar yere, ay utanır.
Bu yıl dördüncüsü düzenlenen Uluslararası Kısa Film Festivali düzenlenen ödül töreni ve konser ile sona erdi. Kızlartepesi Amfiteyatro'da düzenlenen törende bir konuşma yapan Siirt Eski Milletvekili ve AK Parti Genel Başkan Danışmanı Profesör Doktor Yasin Aktay gençlere öğütlerde bulunarak azimli olmalarını ve giriştikleri işlerde ısrarcı olarak başarıya ulaşmalarını istedi. Buna örnek olarak festivalin düzenlenmesini veren Profesör Doktor Aktay şu ifadelere yer verdi.
Sizinle şu Siirt Film Festivali'nin, kısa film festivalinin dördüncüsünü bu şekilde konuşuyor olmak, huzurunuza bu şekilde çıkıyor olmanın mutluluğunu öncelikle paylaşmama müsaade edin. İlk başta değerli kardeşim Baran Meyda'yla bu fikir üzerinde epey bir durmuştuk 5 sene kadar önce. Olur mu olmaz mı derken kendimizi bir anda bir film festivalinin ortasında bulduk. Öncelikle kendisine çok çok teşekkür ediyorum. Baran Meyda hakikaten koca bir alkışı hak ediyor. O proaktif kişiliğiyle, sempatik kişiliğiyle, olmazları olduran pozitif kişiliğiyle bir iş yapma tarzının ne kadar mümkün olabildiğini, daha doğrusu hiçbir şey için mümkün değil demeden, ben bu işi yapamam diyerek öyle negatif bir ruh halinin içerisine hiçbir şekilde girmeksizin, evet biz yaparız, yapabiliriz ruh hali içerisinde bu bizlere de değerli genç kardeşlerim, hepimize örnek olacak bir davranış modelidir, bir eylem tarzıdır. Biz yapabiliriz. Nitekim yaptık. 4 defa oldu, dördüncüsü oldu. Allah bize inşallah beşincisini de, altıncısını da, yedincisini de ve artık daha devamını da, Allah devamına erdirsin diyoruz ya, İnşallah Allah devamını erdirsin. Baran kardeşimiz de şu anda artık beşincisini değil, altıncısı ve yedincisinin planlamasını yapıyoruz. İnşallah altıncısını da mesela, beşincisine belki yetişmez ama altıncısını inşallah yakın zamanda temelini atacağımız inşallah termal turizm tesisimizde inşallah altıncısını yapmayı Cenab-ı Allah bize nasip etsin. <clears throat> Bu aynı zamanda bir müjde olsun. Bir şey hak etmiyor mu? Evet. Siirt Siirt'te biz de imkansızlıkların altında ezilmeden, ya Siirt'in makus bir talihi var ve biz bu makus talihin altında ezilmek, böyle gelmiş böyle gider demeden biz burada bir şeyler yapabiliriz dedik ve çok şükür çok şey yaptık, çok şey yapıyoruz. Bugün fabrika inşaatını gezme fırsatı bulduk. Çok değerli kardeşim, yine Siirt'in bağrından çıkmış çok değerli kardeşim Fikret Baydarman'la birlikte böyle bir tesisi yapıyoruz. Bu da olmayacak bir şeydi. Bir hayal idi. Hatta bir hayal bile değil idi. Bir hayal bile değil iken bugün çok şükür gerçek oldu inşallah. Allah nasip ederse Kasım ayının sonlarına doğru Sayın Cumhurbaşkanımızın da katılımıyla onun da açılışını gerçekleştireceğiz. Evet, biraz film festivali ile ilgili, bu etkinlikle ilgili biraz konuşmamız gerekirse, film, sinema önemli bir sanat, modern bir sanat. Eskiden yoktu böyle bir şey. Bu modern imkanlarla ortaya çıkmış bir takım hadiselerin videoyla kayıt altına alınabilmesiyle ortaya çıkmış bir sanat. Bu sanat eskiden çok ulaşılmaz, elit ve sadece belli bir zümrenin yapabildiği bir sanat idi. Tabii teknolojinin imkanlarının ortaya çıkması, gelişmesiyle birlikte biraz daha fazla herkese yayılabilen, herkesin erişiminin kolay olduğu bir sanat haline geldi. O kadar ki artık elinizde bir cep telefonuyla videolar çekiyorsunuz. Çektiğiniz videoları eğer tematik bir halde bir kompozisyon içerisinde konfigüre edebiliyorsanız oluyor size bir film, bir kısa film. Ama bu o kadar basit değil. Kısa film o kadar da basit değil. Bunun içine bir de ayrı bir sanatın katılması ayrı bir şey. İşte bu yapabildiğimiz, herkesin yapabildiği şeyin bir sanata dönüşebilmesi için, bir festivale dönüşebilmesi için ve bu festivalden mümtaz eserlerin çıkabilmesi için bu tür etkinliklerin oluşması çok hayırlı, çok güzel bir şey. Eskiden bu sanat filmi çekebilmek için çok çok büyük büyük bütçelere ihtiyaç oluyordu. Halen de öyle ciddi büyük filmler böyle ben nasıl olsa videoda telefonla çekebiliyorum diye sanata ihtiyacımız olmadığı zehabına elbette kimse kapılmasın. Bu iş hakikaten işin sanat boyutu ciddi bir boyut, ciddi bir iş. Bu aynı zamanda bir toprakla ilgili bir şey, bir toprağın oluşmasıyla da ilgili bir şey. Evet, Siirt, inanıyoruz ki, biliyoruz ki içinde yaşadık, içinde doğduk, içinde büyüdük, geliştik ve gördük ki Siirt bir sinema sanatına ilham verebilmek açısından çok zengin bir maden içeriyor. O madeni deşmek lazım. Bir kültürü var, folkloru var, hikayeleri var, tarihi var. Bir de coğrafyası var. Eşsiz bir coğrafyası var. Bu eşsiz coğrafyanın içerisinden güzel sanat ürünleri ortaya çıkarabilmek çok da Mümkün bir şey. Fakat bunu el atmamız lazımdı. Buna bakmamız lazımdı ve bu süreci bu şekilde başlattık. 4 yıl önce başlattığımız birinci kısa film festivali umduğumuzdan çok daha fazla makes buldu. Türkiye'de çok güzel yankılandı. Bu hemen ikincisini de tetikledi, üçüncüsünü, dördüncüsünü. Bu süreç içerisinde ilk etapta o kadar başvuru olacağını gerçekten biz de hayal etmiyorduk. Bugün 274 tane başvuru almış. Bu 274 başvurunun 118'i yabancı. Yani bu filmde uluslararası kaydı var ya, hani genellikle birçok etkinlik uluslararası nitelik, uluslararası yaftası alır ama bunu hak etmez. Çok da fazla uluslararası müracaat olmaz. Bizde 118 tane müracaat var. İspanya'dan var, İran'dan var, Fransa'dan var, Avusturya'dan var bilebildiğim kadarıyla. Hele hele İran sanatı var ya, İran sinema sanatı hakikaten çok dünyaca ünlü. Özel bir sanat ve bu sanat bu İran'dan şu anda herhalde 70'in üstünde katılımın olduğunu biliyoruz. Böyle bir etkinliği Siirt'e kazandırıp inşallah geleneksel hale getirdiğimiz için, geleneksel hale getirmeyi umuyoruz tabii ki inşallah. Allah devamına erdirsin. İşlerin hayırlısı, iyisi sürekli olandır. Süreklilik kazandıkça bu tür şeyler daha fazla kurumsallaşırlar. Artık dünyanın her tarafından insanlar Siirt Film Festivali'ni bekliyor olacaklar. Bunu daha da geliştirebiliriz. Bu sene bu etkinliğe başka bir boyut daha kattık. Aynı zamanda Siirt'in folkloruna da bir şeyler katalım dedik. Siirt'in folkloruna, yani senaryo, Siirt temalı filmler olsun dedik. Yani sadece dünyanın her tarafından Siirt'e katılan, bu festivale katılan rastgele filmler değil, filmlerin önemli bir kısmı aynı zamanda Siirt temalı da olsun dedik. Bunun için Siirt temalı senaryo yarışması da açıldı ve bugün öyle zannediyorum ki bu senaryo yarışmasında dereceye gelmiş olanları da bugün huzurunuzda ödül almış olanların da ödüllerine kavuşmuş olacaklar. Bu vesileyle sözü fazla uzatmayayım. İnşallah nice festivallere bundan sonra Siirt halkı, Siirt'in yetişen şu gencecik pırıl pırıl nesli sinemayla, sinema sanatının en mümtaz eserleriyle ve çok değerli sinema sanatçılarımızla aramızda bulunan sinema sanatçılarımıza kocaman bir alkış rica ediyorum. Bundan önceki diğer festivallerde de Siirt'ten epey bir sanatçı, küçükken sinema perdesinden gördüğümüz, hayranlıkla izlediğimiz sinema sanatçılarını burada gördük. Kahramanlarımızı Siirt'te görme, ağırlama, İmkanı bulduk. Sadece bunun için bile bu festivali yapmaya değerdi. Evet, inşallah bunun da devamına bu sinema sanatçılarımıza her şeyden önce çok çok teşekkür ediyorum.
Vali Osman Hacı Bektaşoğlu da törende yaptığı konuşmada gençlerin hayal kurmalarını istedi. Hacı Bektaşoğlu şunları kaydetti.
Özellikle gençlerimiz, herkes, hepimiz az önce katılan filmlerden, finale kalanlardan kesitler izledik. Hayat var orada. Çocuk var, genç var, yaşlı var, iklim değişikliği var, kuraklık var, göç var, hayat var orada. Şöyle bir geçti. Ben bütün gençlerimizden hayal kurmalarını istiyorum. Kendilerine dair hayal kurmalarını istiyorum. Ailelerine, arkadaşlarına, köylerine, kasabalarına ve şehirlerine, Siirt'e dair hayal kurmalarını istiyorum. Ülkelerine dair hayal kurmalarını istiyorum. İşte bu festivaller, bu etkinlikler bizlere bunu sağlayacak. Ruhumuz bazı şeylere aç. Özellikle 2 yıldır pandemiyle tüm dünya ve Türkiye ve Siirt, bütün toplum hepimiz pandemiyle mücadele ediyoruz. Tabii yıllardır bu bölgede yaşadığımız bir bölücü terör var. Onun toplumumuz, insanımız, hepimiz üzerinde oluşturduğu olumsuz etkiler var. Ruhumuzun tedaviye ihtiyacı var ve en büyük tedavinin de sanat yoluyla bu tür sosyal, kültürel, sportif faaliyetler yoluyla olacağını düşünüyoruz. Bizim hepimizin birbirine sarılmaya ihtiyacımız var. İnşallah çok daha güzel olacak. Bu tür etkinlikler Siirt'te çok daha fazla olacak ve devam edecek. Ben Siirt'ten birkaç cümleyle bahsetmezsem iyi olmaz, ayıp olur. Siirt nasıl bir yer? Siirt bir medeniyet şehri, bir kültür şehri. Siirt olağanüstü tatların şehri. Siirt Hazreti Fakirullah'ın, İbrahim Hakkı Hazretlerinin şehri. Siirt Hazreti Veysel Karani'nin metfun olduğu bir şehir. Siirt Sultan Memduh'un, birçok alimler, Bugün de birçok değerler, sanatçılar, bilim adamları, ilim adamları yetiştirmiş bir şehir. Ve Siirt'in eğitim kültür seviyesi çok yüksektir. Ve Siirt çok misafirperverdir. Bütün tatlarımızı, bütün değerlerimizi, bütün güzelliklerimizi Türkiye ile, dünya ile paylaşmak istiyoruz. İşte bu festivallerin bir amacı katılan çok değerli insanların, sanatçıların Siirt'i tanıtması. İnşallah şimdi biz Siirt olarak burada bulunduğumuz kalabalık bir köye gitsek, bir kasabaya gitsek, bir hanenin kapısını çalsak o hane hepimizi alır, hepimizi misafir eder. Buna inanın, buna ben inanıyorum. Siirtli'nin, Siirt'in gönlü bu kadar büyüktür, bu kadar yücedir. Efendim ben sözü fazla uzatmadan İnşallah nice festivalleri, beşincisini, altıncısını, yedincisini sonrasında olmayabilirim ama uzaktan <laughs> izleyeceğim. Hep beraber görürüz. Emeğe geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Yapımcısından Baran Mayda, Sayın Baran Mayda, yapımcısından, yönetmeninden, oyuncusundan, tabii burada Kültür Bakanımıza, Sayın Kültür Bakanımıza, Kültür Bakanlığımıza, Sinema Genel Müdürümüze çok teşekkür ediyoruz. Ve tekrar Yasin Hocama, Sayın Yasin Aktay'a çok teşekkür ediyoruz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Saygılarımla, sevgilerimle selamlıyorum.
Festival organizatörü Baran Mayda da festivalin geçmişi hakkında Kanal 56 TV'ye yaptığı özel açıklamada gösterilen ilgiye teşekkür etti.
Siirt Uluslararası Kısa Film Festivali'nin dördüncüsünü düzenliyoruz bu yıl. Açılış pazartesi günü 4 Ekim tarihinde başladı. Çok sayıda etkinlik, aktivite ve söyleşilerin olduğu güzel bir açılış programını Zeynep Bakşi konseriyle sonlandırdık. Onun haricinde 5, 6, 7'sinde Siirt'in ilçeleri olan Baykan'a, Eruh'a ve Şirvan'a gitme fırsatı buldu sanatçılar. Oralarda söyleşiler, atölyeler yapıldı. Şimdi bugün Cuma günü kapanış için buradayız. Siirt Kızlar Tepesi meydanındayız ve Servet Kocakaya konseri ve konser öncesinde ise festivalin ödüllerinin, para ödüllerinin dağıtılacağı, birinciliklerin, ikinciliklerin, üçüncülüklerin ve özel ödüllerin dağıtılacağı bir Siirt Kısa Film Festivali'nin daha sonuna geldik. Siirt halkının bize olan ilgisi, alakası, hürmeti, Siirt Üniversitesi öğrencilerinin ilgisi, alakası, hürmeti gayet yerindeydi. Sanatçılar her zamanki gibi buradan mutlulukla ayrıldılar. Siirt'in bir sinema şehri olması, bir film şehri olması dileğiyle tekrardan teşekkür ediyoruz.
Törende daha sonra jüriye ve dereceye girenlere plaket ve ödülleri verildi.
İyi herhalde. Tüm konuklarımız için oyuncular, akademisyenler, yönetmenler, usta oyuncular, kocaman Cumhurbaşkanı Danışmanı Profesör Doktor Yasin Aktay takdim ediyor. Evet, fotoğraf için. Sinemacılar karşınızda. Alkışlarla kutlayalım onları.
Etkinlik Servet Kocakaya'nın konseriyle sona erdi.
Kıskanır seni, çağlayanlar sessiz kalır. Nehir.